Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fazla zamanınızı almayacak olan bahar gibi bir pasta hazırladım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kekimize yeşil rengi verecek olan malzemeyi hazırlayarak başlayalım. 5-6 tane ıspanağın yaprağını bol suyun içerisinde yıkadıktan sonra bir blender ya da rondonun içerisine alalım. Gıda boyası kullanmadan çok güzel yeşil bir renk elde edeceğiz. Küçük bir püf noktası var bu rengi elde etmek için. Videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Yarım çay bardağı süt ekliyorum. Ve hızlı bir şekilde pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar karıştırıyorum. Ve şu şekilde güzel bir püre haline getirdim. Kalan yarım çay bardağı sütü de boşalttıktan sonra hemen şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Şu şekilde bir sütlü ıspanak püresi hazırlamamız gerekiyor. Ve şimdi kekini hazırlamaya başlıyorum. 2 adet yumurtayı bir karıştırma kabının içerisine aldım. Hemen üzerine 1 çay bardağı ölçüsüyle şeker boşaltıyorum. Şeker ve yumurta köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Kullandığımız malzemeleri oda ısısında kullanırsak çok daha iyi olacaktır. Daha güzel bir sonuç elde ederiz. Şimdi çırpma işlemini tamamladıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağ boşaltıyorum. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Hazırlamış olduğum sütlü ıspanak püresini boşaltıyorum. Tekrar ekstra süt kullanmıyoruz. Hemen sıvı malzemeleri yeniden çırpacağım. Şöyle bakın, çok güzel bir renk ortaya çıktı. Antep fıstığı gibi. Sıvı malzemelerimi de karıştırdıktan sonra şimdi kuru malzemeler eklemeye başlayacağım. 2 çay bardağı elemiş olduğum unu boşaltıyorum. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin kullanıyorum. Ve hemen kek harcımı çırpıyorum. Tart kalıplarında her zaman çay bardağı ölçüsüyle kullanıyorum. Sayfamda birkaç tane de tart kalıbıyla yapmış olduğum tariflerim var. Videolarımda göz atabilirsiniz. Şöyle kıvamı bu şekilde oldu. Tart kalıbını katı yağıyla her tarafını güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum keki tart kalıbıma boşaltıyorum. Bakın, çok koyu bir kıvamda kek değil. Klasik çay bardağı ölçüsüyle kullanıyorum.
Kek hamurunu boşalttıktan sonra şöyle tezgahıma bir iki kez vuruyorum ki baloncuk baloncuk bakın hemen çıkmaya başlıyor zaten. Şimdi fırın tepsimin içerisine tart kalıbımı aldım ve tepsinin hemen içerisine de oda ısısında bulunan suyu boşaltıyorum. Bu şekilde neden pişiriyorum? Kekim piştikten sonra size püf noktasını göstereceğim. Şöyle kek kalıbının yarısına gelecek şekilde su doldurmamız yeterli olacaktır. 160 derece ön ısıtma yapmamış olduğum fırınıma gönderiyorum. Ve benim kekim çıktı. Bakın şu şekilde kek çıktıktan sonra üzerinde şöyle pişmesine dair kahverengilikler var. Peki ben bunu neden suyun içerisinde pişirdim? Hemen ters çeviriyorum. Bakın şöyle yemyeşil rengi elde edebilmek için suyun içerisinde pişirdim. Üstünde kahverengi yapı olmamış oluyor bu şekilde. Daha güzel yemyeşil bir renk elde etmiş oluyorsunuz. Suyun içerisinde pişirme püf noktasını aman kaçırmayın ki böyle güzel bir renk elde edesiniz. Şimdi ben muhallebisini hazırlayacağım. Bunun için 2 dolu yemek kaşığı nişastayı bir tencerenin içerisine alıyorum. Ve hemen üzerine bir çay bardağı da şeker boşaltıyorum. Şeker ve nişastayı şöyle hemen hızlıca bir karıştıracağım. 2 su bardağı süt ekliyorum. Oda ısısında bulunan bir süt kullanıyorum. Hemen ikinci bardağımı da boşalttım. Sürekli karıştırarak koyu bir kıvam elde edinceye kadar pişiriyorum. Ve ben muhallebimi hazırladım. Şöyle ipek gibi bir kıvam elde ettim. Görüntüsünden de belli oluyor. Bir paket şekerli vanilin boşaltıyorum. Hızlı bir şekilde karıştıracağım. Bu arada kekim soğudu. Ben muhallebimi hazırlayıncaya kadar da kekim soğumuş oldu. İyice muhallebimin de soğumasını bekliyorum. Yani böyle soğuğa yakın da kullanabilirsiniz. Hemen tart kalıbıma hazırlamış olduğum muhallebiyi boşaltıyorum. Çok lezzetli, çok pratik. Yaş pastayla uğraşmak istemeyenler bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Hem gösterişli hem de çok lezzetli oluyor. Şöyle hemen eşit bir şekilde muhallebimi yayılmasını sağlıyorum. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum.
Hindistan cevizini de hazırladıktan sonra şimdi işin en keyifli kısmı çileklerle şöyle bahar gibi her tarafını süslüyorum. Bu aşamadan sonra tamamen sizin keyfinize, zevkinize kalmış. Dilediğiniz gibi süsleme aşamasını uygulayabilirsiniz. Şöyle son çileklerimi de koyduktan sonra tam ortasına gelecek şekilde biraz da Antep fıstığı boşaltıyorum. Ve benim kekim hazırlanmış oluyor. Her zaman olduğu gibi dilimleyip iç yapısını da sizlerle paylaşacağım. Bir dilim çıkartıyorum hemen. Hemen bir dilim çıkarıp şöyle yakın plandan da göstermek istiyorum. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Tam bahar pastası oldu. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız ya da soru, görüş ve önerilerinizi? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmak isterim. Sizler videomun son aşamasını izlerken ben de artık sizlere veda ediyorum. Sizinle ilk defa bu videoda tanışıyorsak abone ol tuşundan abone olmayı, yanındaki zil tuşuna da basarsanız yeni videolarımdan her gün haberdar olmuş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.